Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ekşi, tatlı, tuzlu, acı yemek yarışması yapıyoruz.
Evet, ben de Asrın'a şimdi göz bandını vereceğim. Onun için neler hazırladığımı bilmiyor arkadaşlar.
Evet, göstermedi.
Bakalım bilebilecek mi? Hadi o zaman geçelim mi?
Evet.
Gel bakalım.
Nerede?
Evet arkadaşlar, şimdi Asrın için hazırladığım 12 farklı yiyeceği sizlere göstermek için şöyle bir çekiyorum. Bakalım Asrın bunları yerken nasıl tepki verecek? Bilebilecek mi? Hadi bakalım, o zaman yarışmaya geçelim. Şimdi oyun başlasın.
Buradan başlayacağım.
Evet, kendine göre sağ taraftan başladı. Nedir o?
Bu havuç.
Evet, bildi. Şimdi sıradakine geçelim.
Nerede? Burada mı?
Biraz sağ yap.
Bu mu?
Evet, o.
Bana ağzımdaki bir.
Şey yapalım değil mi? Hep bu tatlı gelmiş. Biz bunları karıştıralım şöyle. Şunu koyalım. Hı. Bunu buraya alalım. Hep tatlı tatlı gitmesin değil mi arkadaşlar? Şunu da alalım. Bunun yerine de şunu koyalım.
Çok mu?
Nedir o?
Zor koptu.
Evet. Nasıl yiyeceksin hepsini?
Nerede? Mama.
Nedir o? Bak ağzına su alabilirsin. Su istediğin zaman su istiyorum de ben sana su vereceğim. Buraya su koydum.
Nerede su? Su.
Getir elini. Heh.
Bu mu?
Evet, iyi tut. Tamam. Hı. Evet. Şimdi o neydi yediğin? Yorumlamadın.
Bilemedim. Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Arkadaşlar bu böyle.
Ay bu ne?
Dur dur. Bunu bilirsiniz ya. İçinde ceviz var.
Ay, ben bunu yemek istemiyorum sana bir şey. Bu salça mı? Salça.
Hayır, salça değil. Bilemedin. İki tane bilemedi arkadaşlar.
Ne?
Bu da kahvaltılık, hani ekmek arasına sürdüğümüz çemenli var ya.
Elimi silebilir misin? Aa!
Fındıklı.
Ay anne.
Acuka diye geçiyor.
Siler misin?
O. Tamam, sileyim bir dakika anneciğim.
Ben şimdi bunu yiyeceğim.
Evet, şimdi bundasın. Bakalım bunu bilecek mi?
Bunun ismi neydi ya? Hani içinde ceviz olan bir şey vardı ya, jelibon gibi.
Ne onun adı?
Uzun.
Ne?
Adını unuttum.
<laughs>
Uzun bir şeydi, kahverengi.
Evet, sucuklu ceviz. Arkadaşlar 2 tane bildi, 2 tane bilemedi. Şu ikisini bilemedi.
Bu ne?
Hadi bakalım.
Alamıyorum. Kayıyor. Ses mi ağzıma atayım?
<laughs> Nedir sence? Dokunduğunda ne hissediyorsun?
Neydi?
Trabzon hurması bildi.
Ha evet. Trabzon.
Evet arkadaşlar. 3 bildi. 2 bilemedi.
Nerede?
Dur bakalım ben getireyim.
Bu mu?
Gel şimdi. Şimdi şunlar.
İleride daha yok mu?
Var var.
Ben bunu yiyeceğim. Siz bir bakın.
5 taneden 3 tane bildi. Neye benziyor dokunduğunda?
Yani çok yumuşak değil. Neyse bir yiyeyim de.
Yeme olduğu zaman asrın başı çeker arkadaşlar.
Kesinlikle bu.
Ne?
Net bildim.
Ne?
Jelibon mu?
Evet, jelibon. Ben bunları hazırlarken bakmaya yeltendi arkadaşlar. Kesinlikle göstermedim. Hatta bununla ilgili de biraz sert çıktım. Öyle oyun olmaz diye. O zaman mızıkçılık olur değil mi oyunda?
Sıra bundayım değil mi? Ay, kesin peynir.
<laughs> Ne oldu? Aa, onu geçmişiz.
Ay, bıcık bıcık.
Ne? Bak bakalım parmağına.
Yok. <laughs>
Ne o? Bak bakayım bir.
İçim tuhaflaştı.
<laughs> Tamam bir bak.
Bıcık.
Belki beğeneceksin. Ne o?
Peynir.
Peynir değil kız o, bilemedi. Yoğurt, yoğurt bakın. <laughs>
Ne yoğurdu? Köy yoğurdu.
Ay bildiğimiz yoğurt, market yoğurdu ya. Sen yoğurdu bilmiyor musun tabii yemediğin için. Sana tatlı olsun, değil mi?
Burada mıyız?
Şimdi sıra şundasın. Hı.
Bu ne? Cırcıklı. Ekşi.
Ne o? <laughs> Bunu bilirsin. Her zaman yediğin şey. Bak bak söylemiyor. Niye söyleyemiyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Turşu.
Ha, ben çünkü turşunun içine şu alt kısmına limon sıktım. Turşuya limon sıkılır mı? Bilerek yaptım. Çünkü bunu çok sevdiğini biliyorum. İnadına gittim limonu sıktım. <laughs>
Bundayız değil mi?
Evet. O ne? Sence ne?
Ay bıcık. Sol.
Ne o?
Bir yandan da söyleyelim. Asrın kaç tane bilememişti? 1, 2 bilemedi. Yoğurdu bilemedi. 3. 3.
Mayonez.
Ha, 3 tane bir. Aa, mayonez de bildi. Aa, bir su iç kız. Karıştırdın kendini. Mideni bulandırdın. Ay, hepsini karıştırdı, gördünüz mü?
Midem değişik oldu.
Getir, getir elini. Tamam, hadi bakalım. Şimdi diğeri. Ver elini.
Midem karıştı tatlar. Aa.
Bu ne?
Çikolata.
Neyle? Çikolatayı bilmeyen yoktur herhalde yiyince, değil mi?
Lokumlu.
Bildi. Evet, lokumlu çikolata koymuştum. Bak bak, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tatlıya gelince hepsini yiyor. Acıya gelince de ucundan ucundan, ucundan ucundan. Bakalım bakalım. Getir elini.
Dur, sen batırma, sen batırma, sen batırma.
Tamam, ben batırmayacağım. Şöyle gösteriyorum şu. Heh. <laughs> Hadi kızım.
Ay canım. Sos.
Bak bakalım.
Aa!
Çikolatadan sonra da bu sos biraz şey geldi herhalde.
Mayonez.
Aha, bilemedi.
Ay, ketçap, ketçap.
Bilemedi. <laughs>
Unuttum, ketçap.
Evet, ketçap bildi bildi. Ketçabı da seviyor. Patates kızartması oldu mu tüm çocuklara ketçap mayonez olsun, değil mi?
Ah. Bunu nerede? Burada mı?
Son, evet. Torpil geçtim ya buna.
Aa.
Ben buna torpil geçtim. Bakalım bunu bilecek mi?
Bu yuvarlak.
Evet.
Renkli mi? Değil.
Bunu daha önce yemişti, çok öncesinde. Bakalım bilecek mi? Şimdi kaç tane bildi arkadaşlar? Hatta bilmeyenleri sayalım. Çünkü bilmeyenler daha az. 1, şu 2, yoğurdu bilemedi 3. Buradan bilemediği var mı? 3.
Nerede?
Evet, tek bu kalmıştı yediği. Bu neydi aslında? Hepsini yedin bunu. Ne? Bunu söylemedin. Onu da yeme artık yani. Karıştırdın mideni. Yok.
Parlayan çikolata.
Bak bildi. Çünkü bunu çok severek yiyordu. Ben de aç bakalım.
Açabilir miyim? Açamıyorum.
Nasıl ağzın miden? 2 adet tatlı tuzlu ekşi oyununda 3 tane bilemedi. Geri kalan 9 tanesinde başarılı. Alkış Asrın'a.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.